Lan sulu adamlarla niye dalga geçiyorsun lan?
Abi bit bakayım ben.
Sıkıntı yok. Hadi geri tutalım. B tabutayım.
Tamam, hadi gidelim.
Kim var yanlar? Rıdvan abim var. Nasıl lan? Bana abi C5'lerim var.
Gördüm.
<laughs> Oğlum sana uzun var.
Yok yok, base'lerinde.
Beyza mi? Ne lan?
Base'te.
İsmi neydi yine unuttum ya. Hiç orta kaydedeyim.
Karşıda iki tane var. Gösterme bak.
Abi geldiği zaman patlatayım.
Altı kaldım bombadan.
Sıkıntı yok, kapalı oynasın. Yakın biri bana. Başta şeyde bakta yatıyor. Bakta yatıyor.
İki kişi.
Helal helal beyler size. Çok güzelsiniz.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Bunlar kaçtı.
Mavi takım kazandı.
Vurdum o salağı çıkarken.
Ay, İnsan gibi oynamıyor ki amına koyayım. Odadan attı.
Kaçıncı odaydı o?